Gamze, geç o tarafa.
Biz geçeceğiz. Basına ve kamuoyuna 06.02.2023 tarihinde 10 ilimizde yoğun bir şekilde yıkıma neden olan ve on binlerce can kaybı yaşadığımız deprem nedeniyle Haber-Sen Dersim temsilciliği olarak bütün halklarımıza geçmiş olsun diyoruz. Yaşamını yitiren canların ruhu şad olsun. Ailelerimize sabırlar diliyoruz. Yaşadığımız bu acı olay nedeniyle burada var olan bir olumsuz durum hakkında bütün Dersim halkına ve kamuoyuna bir bilgi sunmak istiyoruz. Tunceli PTT Başmüdürlüğü, Tunceli PTT Müdürlüğü ve lojmanların bulunduğu ve mülkiyeti PTT'ye ait olan bina daha önce PTT Genel Müdürlüğü tarafından özel bir şirkete yaptırılan analizler sonucunda PTT Genel Müdürlüğü'nce güçlendirilmesi yönünde karar verilmiş olmasına rağmen herhangi bir somut çalışma yapılmamıştır. Deprem sonrasında lojmanlarda ikamet eden arkadaşlarımız kendi istekleriyle lojmanları boşaltmış, ancak PTT'ye ait tüm hizmetler bu binada vatandaşa verilmeye devam etmektedir. Güçlendirme kararı verilen bu binada çalışan hiçbir emekçi güvencede değildir. Bu bağlamda Tunceli PTT Başmüdürlüğü ve PTT Genel Müdürlüğü derhal bu binayı boşaltma kararı almalıdır. Nitelikli ve güvenilir kamusal hizmetin bu şartlar altında vatandaşa verilmesi imkansız hale gelmiştir. Vatandaşa hizmet noktasında can güvenliği olmayan PTT emekçisini güçlendirme kararı bulunan bu binaya koymak tamamıyla Dersim halkına ve emekçisine zulümdür. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın kavramını dilimden düşürmeyen yöneticilerin derhal yeni ve depreme dayanıklı bir çalışma alanı yaratması gerekmektedir. Buradan basın aracılığıyla Dersim halkına bu bilgiyi vermek sendikamızın temel görevidir. Yönetenlere sesleniyoruz. Kar hırsınız nedeniyle tek bir vatandaşımızın veya emekçinin burnu dahi kanasa bütün sorumluluk PTT yönetiminde olacaktır. Unutulmamalıdır ki deprem değil, ihmal öldürür. 06.02.2023 tarihinde yaşanan deprem bize bir daha gösterdi ki deprem değil, bina öldürür. Bu gerçekten hareketle Tunceli'de PTT hizmetlerinin daha güvenli bir ortamda yapılması için acil olarak yeni bir binanın temin edilmesi ve PTT Başmüdürlüğü ve Tunceli PTT Müdürlüğü'nün acil olarak boşaltılmasını talep ediyoruz. Çünkü hizmet üretirken ölmek istemiyoruz. KESK Haber-Sen Dersim Temsilciliği.